Gezegenden yıldız olur mu? Gezgin Perde Jüpiter'e doğru güvenli biçimde ilerlerken Kaptan Denizhan üzgün bir yüz ifadesiyle Dahan'a serzenişte bulundu. Bu kaza başımıza gelmemeliydi. Bence de gelmemeliydi. Asteroid kuşağına yaklaştığımızı tahmin etmeliydik. Robot Muncuk bu kazadan kendini sorumlu hissetmişti. Mahcup olduğunu belli eden bir ses tonuyla konuştu. Aslında bu benim görevimdi. Bu hataya benim düşmemem gerekiyordu. Kaptan Denizhan gülümseyerek cevap verdi. Her gün biraz daha bize benziyorsun Robot Muncuk. Galiba insanlaşıyorsun. Biz insanlar da çok çabuk unuturuz. Kaptan Dahan Denizhan'ın yaptığı şakanın Robot Muncuk'u daha da üzdüğünü görünce konuyu değiştirmek istedi. Yeteri kadar vakit kaybettik. Göktürk uzay aracının kaybolduğu noktayı tespit etmemiz gerekiyor. Kaptan Denizhan biraz düşündükten sonra tekrar konuşmaya başladı. İyi ki Jüpiter var. Kaptan Dahan Denizhan'ın neden böyle düşündüğünü anlayamamıştı. Kaptan Denizhan'dan açıklamasını istedi. Kaptan Denizhan 70 milyon yıl önce dünyadaki dinozorların yok oluşunu düşünerek cevap verdi. Eğer Jüpiter çok güçlü bir çekim gücüyle göktaşlarını kendisine çekmeseydi, dünyaya daha fazla göktaşı düşerdi. Belki de dünyadaki yaşam biterdi. Robot Muncuk söze karıştı. Bunun için çok güçlü bir göktaşının dünyaya çarpması gerekir. Denizhan cevap verdi. Uzay büyük göktaşı ve kuyruklu yıldızlarla dolu. Dünyaya bunlardan biri her an çarpabilir. Dinozorlar da zaten bir göktaşı çarpması sonucu yok olmuşlardı. Robot Muncuk Kaptan Denizhan'ı başıyla onayladı. Denizhan'ın düşüncesine ben de katılıyorum. Jüpiter büyük çekim gücüyle göktaşlarını kendine çekerek dünyaya ulaşmasını engeller. Bu açıdan sanki dünyanın kalkanı gibidir. Meral konuşmalara hiç karışmadan merakla dinliyordu. Her duyduğu ya da bilgisini tazeliyordu. Yeni bir bilgi öğrenmesini sağlıyordu. Kaptan Dahan düzensiz yörüngeleriyle en tehlikeli gök cismi olan kuyruklu yıldızlara da değinmek istedi. Jüpiter özellikle de Güneş sistemi dışında kalan kuyruklu yıldızlara karşı bir kalkandır. Meral bu defa sormaya ihtiyacı hissetti. Çünkü Jüpiter'in dünyaya nasıl kalkan olduğu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyordu. Nasıl yani? Güneş sistemine giren cisimlerin çoğu Jüpiter'e düşünce dünya kurtulmuş oluyor. Kaptan Dahan onu anladım. Benim anlamadığım kuyruklu yıldızların güneş sistemi dışından nasıl geldiği. Kaptan Dahan biraz düşündükten sonra cevap verdi. Belli ki kelime seçiyordu. Biliyorsun ki Oort bulutsusu çok büyük kaya ve buz kütlelerinden oluşur. Güneş sistemine giren birçok kuyruklu yıldızın kaynağıdır. Meral anladığını belirtmek için başını salladı ve sustu.
Robot Muncuk başlarına gelen kazanın etkisini henüz atamamıştı. Bu yüzden sık sık radarı kontrol etme ihtiyacı hissediyordu. Bu davranışında kazaya kendisinin neden olduğu düşüncesi de etkili oluyordu tabii. Yine gezgin perdenin asteroid kuşağı içinde güvenle bir yol aldığını bilgisayardan kontrol eden robot Muncuk, konu kapanmış olmasına rağmen yeniden konuşmaya başladı. Bu gaz devi dünyayı sadece korumakla kalmaz. İnsanlar onun bu özelliğinden başka şekillerde de yararlanmasını bilmiştir. Jüpiter'in çekim gücü o kadar büyüktür ki o çok önceden insanlar uzak gezegenlere gönderdikleri uzay araçlarının hız kazanması için uzay gemilerini önce Jüpiter'in çekim etkisine bırakırlarmış. Kaptan Denizhan bir kahkaha atarak robot Muncuk'un sözünü kesti ve yani eskiden uzaya araç göndermek için Jüpiter'in uzayda uygun konuma gelmesini mi bekliyorlarmış diye sordu. Robot Muncuk Denizhan'a cevap vermekte zorlanınca imdadına Kaptan Dahan yetişti. Bence akıllıca bir düşünce. Uzayda enerji elde edebilmek için tüm kaynakların kullanılması gerekir. Eski bilim adamlarının yerinde ben olsaydım Jüpiter'in sadece çekim gücünü değil manyetik alanını da kullanırdım. Denizhan kahkahasını sürdürdü. Daha neler, Kaptan Dahan, senden böyle bir düşünce beklemezdim. Dahan Denizhan'dan bu tepkiyi beklemiyordu. Gülümseyerek sordu. Nedenmiş o? Uzay yolculuğunun gezegenlerin konumuna bağlanması bana biraz saçma geliyor. Nasıl yani? Gezegenlerin gücünden yararlanan bir uzay gemisiyle ne kadar yol alınır ki? Öyle bir güçle bırakın gökadalar arası yolculuğu, yıldızlar arası yolculuklar bile yapılamaz. Dahan hoşgörü içinde olduğunu belli eden bir bakışla cevap verdi. İyi de biz henüz teknolojinin gelişmediği dönemden bahsediyoruz. O zamanlarda insanlar için Ay'a çıkmak bile ciddi bir sorundu. Bunu unutma. Anladım. Yine de bana çok tuhaf geliyor. Ay'a çıkmanın sorun olması da bana çok saçma geliyor. Hem Jüpiter'i o kadar küçümseme. Çünkü Jüpiter'in manyetik alanı Dünya'nın manyetik alanından 19.000 kat daha büyük. Jüpiter'i küçümsemek elbette mümkün değil. Hele Güneş sisteminde. Ben teknolojinin geriliğine şaşırdım. Hayat o kadar kolay değil. Unutma ki insanlar ateşi keşfetmek için bile binlerce yıl beklemişler. Her şey çaba, çalışma ve emek istiyor. İnsanlık medeniyetini merakına ve çalışmasına borçludur.
Meral Jüpiter'in manyetik alanının ne kadar güçlü olmasına da şaşırdı. Bu büyüklüğün sebebini sordu. Çünkü Jüpiter'in demir ve diğer ağır metallerden oluşan çekirdeğinin bu gücü oluşturması pek mümkün değildi. Meral'e Robot Muncuk cevap verdi. Jüpiter'in güçlü manyetik alanı çekirdeği çevreleyen 40.000 kilometre kalınlığındaki metalik hidrojen tabakasından kaynaklanır. Bu tabaka tıpkı metaller gibi iletkendir. Isı ve elektriği çok hızlı iletir. Gezegenin kendi etrafında dönmesiyle oluşan elektrik manyetik güç oluşturur. Kaptan Denizhan eğlenerek konuşmaya katıldı. Yani Güneş sisteminin en güçlü mıknatısı Jüpiter, öyle mi? Kaptan Dağhan Jüpiter hakkında bilgi vermenin sevinciyle cevap verdi. Kesinlikle öyle. Bu yüzden Jüpiter'in kutup ışıklarını seyretmeye doyamam. Jüpiter'in kutup ışıkları Dünya'nın kutup ışıklarından 1050 kat daha güçlüdür. Buna atmosferinde oluşan göz kamaştırıcı şimşekler de eklenince Jüpiter'in manzarası bir başka güzel olur. Tabii ki bu manzarayı uzaydan seyretmek de güzeldir. Dağhan bir an o şimşeklerin içinde olduğunu düşünmüştü. Jüpiter'in şimşekleri çok dehşetliydi. O yüzden uzaydan seyretmeyi vurgulamıştı. Jüpiter'in kendine has özellikleri saymakla bitmez. Çok güzel, çok özel bir gezegendir. Jüpiter eğer 80 kat daha büyük olsaydı bir yıldız dahi olabilirdi. Dağhan eskiden beri Jüpiter'in bir yıldız olma özelliklerine sahip olduğunu ileri sürerdi. Yıldız olmasını engelleyen şeyi sadece gezegenin yeteri kadar büyük olmamasına bağlardı. Büyük bir gök cisminin Jüpiter'le çarpışmasının yeni bir yıldız doğumuna neden olacağını da ileri sürerdi. Dağhan yine Jüpiter'in yıldızlaşması konusunu açmıştı. Denizhan Dağhan'a itiraz etti. Kaptan Dağhan, gezegeni 80 kat büyütecek bir gök cisminin Jüpiter'e çarpması pek mantıklı değil bence. Ben bir gaz devi olan Jüpiter'in bir yıldıza benzerliklerini anlatmak için bu örneği veriyorum. Ayrıca evrende ne zaman neler olacağını kimse bilemez. Birbiriyle çarpışan gök adalarını düşündüğümüz zaman Güneş sisteminin ne kadar küçük olduğu anlaşılır. Meral gözlerini açmış pür dikkat konuşmaları dinliyordu. Onun aklına Jüpiter'in bir yıldız olabileceği düşüncesi hiç gelmemişti. Demek ki gezgin perdede uzay yolculuğu yapmak böyle bir şey diye düşündü Meral. Sohbetin çekiciliğine o kadar kapılmıştı ki başlarına gelen felaketi unutmuştu bile. O uzay yolculuğuna katıldığına çok memnundu. Merakla sordu. Bir gezegen nasıl yıldız olabilir ki?
Denizhan alaycı bir gülümseme ile söze karıştı. Kaptan Dağhan, sanırım bir taraftar daha edindin. Yüzü kızaran Meral bakışlarını öne eğdi. Dağhan Denizhan'a sertçe bakarak ciddi bir tavırla Meral'e anlatmaya başladı. Jüpiter'in atmosferinde bulunan %88 hidrojen, %12 helyum Güneş'te ve diğer tüm yıldızlarda vardır. Meral Jüpiter'in büyüklüğünün yıldız olmasını nasıl etkilediğini merak etmişti. Peki Jüpiter'in küçük olması yıldız olmasını nasıl engelliyor? Jüpiter'in yıldız olmasını engelleyen şey büyüklüğüdür. Eğer yeteri kadar büyük olsaydı artan çekim gücünün etkisiyle kendi üzerine çökecek ve yoğunlaşacaktı. Bu olayın sonucunda da gezegenin merkez sıcaklığı 30.000-50.000 santigrat derece artacaktı. Bu sıcaklık sonucunda ise çekirdek tepkimeleri oluşacaktı. Bu durumda Jüpiter'in ısı ve ışık saçmasına neden olacaktı. Robot Muncuk da Meral, Dağhan ve Denizhan arasındaki bu hayal gücünü zorlayan sohbete katıldı. Gezegen ile ilgili bazı bilgiler verdikten sonra Jüpiter'in aslında Güneş'ten aldığı enerjiden 1,7 kat daha fazla enerji yaydığını, aslında bu anlamda minik bir yıldız sayılabileceğini söyleyecekti fakat vazgeçti. Gezegenin ışık ve ısı yayıyor olması bilim adamları tarafından bir yıldız sayılması için yetmiyordu. Tüm zorluklarına rağmen Jüpiter'in yıldız olabileceği düşüncesi Meral'in ilgisini çekmişti. Bu yüzden sorduğu her soru ona hem bilgilendiriyor hem de eğlendiriyordu. Bu gaz devinin parlayarak yıldız sayılması için çekirdek ısısının ne kadar olması gerekir? Bu soruya Robot Muncuk cevap verdi. 10 milyon santigrat derece sıcaklık çekirdek tepkimelerinin başlaması için yeterlidir. Oldukça büyük bir ısı elbette. Meral'in yüz ifadesinden ilginç bir şey düşündüğü belli oluyordu. Sanki yeni bir icat bulmuş gibi gözleri parladı. Dünyada her sabah iki güneşin doğması sanırım çok ilginç olurdu. Kaptan Dağhan hafifçe gülümseyerek cevap verdi. Her ikisinin de sabah doğacağını nereden biliyorsun? Belki de çoğu zaman Jüpiter gece doğardı. Dünyada gece olmazdı. Meral iç çekerek cevap verdi. Yıldızları da göremezdik. Ama yine de çok ilginç olurdu. Robot Muncuk ciddi bir ses tonu ile konuştu. Evrende çift yıldızlar var zaten. Denizhan Robot Muncuk'un verdiği bilgiyi daha da geliştirdi. Ben bir yolculuğumuzda 3 yıldızlı gezegen görmüştüm. Meral Denizhan'la 3 yıldızlı sistemi sormak istedi fakat konu değişmesin diye vazgeçti. O, dünyanın çok özel bir yer olduğunu vurgulamak niyetindeydi. Biliyorum fakat o yıldızların gezegenlerinde onları seyredecek canlı yok. Kim bilir, belki de vardır.